nerede oluyor? Serbest, yani hisse senetlerinden oluşturulan fonlar var biliyorsunuz. Bunlar değişik kategorilerde. Bu fonların yöneticileri var. Bu fonların kategorize ettiğiniz zaman çeşitlerinden bir tanesi de serbest fon dediğimiz fonlar. SPK denetimi var mı bunlar üzerinde? Elbette var. Ama hareket alanı portföy yöneticisine o kadar hareket alanı sağlıyor ki bu fonlar. Diğer taraftan da yatırımcıyı çok fazla riske boğan, yatırımcının çok fazla risk aldığı fonlar. Bu serbest hareket alanı maalesef iyi niyetli olmayan kişilere manipülasyon imkanı veriyor. Bundan bahsediyor SPK Başkanı ve Hazine Maliye Bakanı. İki tip aslında manipülasyon, yolsuzluk veya sahtekarlık yapılıyor diyelim. Bir tanesi işlem bazlı dolandırıcılık. Yani bunun detayını anlatacağım. İkincisi de bilgi bazlı. Yani işlem bazlı derken fiktif işlemler, yani birden fazla virman dediğimiz birden fazla banka hareketi oluşturularak sanki o hisse belli talep görmüş ve birden fazla banka hareketleriyle talep görmek suretiyle yukarı çıkmış gibi bir algı oluşturuluyor. Aslında bunu yapanlar portföy yöneticileri, yani bu fon yöneticileri kendi arasında anlaşarak bunu yapıyorlar. Mesela bir örnek, 50 bin lotluk, aslında maksimum kapasitesi 50 bin lot olan bir hisse senedi ve 450 bin lot işlem görüyorsunuz. Yani bunun 400 bini virman, dolaştırma. Bu dolaştırma sonucunda fiyatı yukarı çekmişler. Yukarı çektikten sonra halka arz yapıyorlar. Biraz daha halkın beslemesiyle sosyal medya imkanları da kullanarak atıyorum 5000'den 6000'e çıkartıp satıyorlar. Ama o seviyeye çıkana kadar sürekli virman işlemleriyle bunu büyütüyorlar.